İstanbul'un Konstantiniyye'nin fethi veya Konstantinopolis'in düşüşü 6 Nisan 29 Mayıs 1453 tarihleri arasındaki kuşatmanın sonucunda Osmanlı Padişahı Sultan II. Mehmet Han komutasındaki birliklerin Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u fethetmesidir. Peki fetihten önceki dönemi ve tarafların savaş hazırlıklarını hiç merak ettiniz mi? Gelin beraber inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. İstanbul daha önce de defalarca kuşatılmıştı. 7. 8. asırlarda Emeviler ve Abbasiler tarafından kuşatıldı ancak başarısız olundu. Osmanlılar da şehri daha önce kuşatmıştı. Mateos Kantakuzinos'un Doğu Roma tahtına geçmesini sağlamışlar ve ödül olarak Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'de ilk kez toprak kazanmışlardı. Rumeli'ye geçişle beraber bölgede sınırları genişleyen Osmanlılar ilk kez Sultan I. Beyazıt Han komutasında 1395 yılında İstanbul'u kuşattı. Bazı kaynaklarda ise 1391 tarihli farklı bir kuşatmadan söz edilmektedir. Sultan Yıldırım Beyazıt Han'ın kuşatmasında mancınıklar kullanıldı. Kuşatma üzerine Macar Krallığı günümüz Bulgaristan topraklarına taarruz etti ve İstanbul kuşatması sonlandırıldı. Ertesi yıl kuşatma tekrar başladı ve bu sefer deniz bağlantısını tümüyle koparmak için Anadolu Hisarı inşa edildi. Doğu Roma İmparatorluğu'nun ateşkes talebi üzerine kuşatma kaldırıldı. Ankara Savaşı ile beraber Osmanlı Devleti Fetret devrine girdi. Bu dönemde Yıldırım Beyazıt'ın oğullarından Musa Çelebi tarafından 1412 yılında İstanbul tekrar kuşatıldı. Musa Çelebi, kargaşanın Doğu Roma yüzünden olduğuna ve bazı rakip şehzadelerin Doğu Roma tarafından desteklendiğine inanıyordu. Ancak rakip şehzadelerden 1. Mehmet'in harekete geçmesi sebebiyle bu kuşatma da kaldırıldı. 4. kuşatma ise Sultan II. Murat Han döneminde oldu. Sultan Koca Murat Han elçiler göndererek Düzmece Mustafa'nın desteklenmemesini talep etti. Ancak karşılık bulamadı. İsyan ile uğraşan Sultan II. Murat Han, Şehzade Mustafa'ya yardım ettiğine inandığı Doğu Roma İmparatorluğu'nun üzerine yürüdü ve kuşatma başladı. Doğu Roma İmparatoru 7. Ioannes'in Karadeniz kıyılarındaki bazı toprakları ve haraç vermeyi teklif etmesiyle bu kuşatma da kaldırıldı. Fatih Sultan Mehmet Han tahta geçtiğinde etrafı bütünüyle sarılmış bir şehirle karşı karşıyaydı. 4. Haçlı Seferi'nde zincir kullanan Doğu Roma İmparatorluğu bu kuşatmada da Haliç'e zincir gerdi. Dövme demirden imal edilen zincir farklı biçimlerde baklalardan oluşmaktaydı. Önceden farklı devletlerin saldırılarına maruz kalan Doğu Roma, zincir kullanımı ile ilgili geçmişteki eksiklikleri giderebilmişti. 1204 yılındaki Haçlı saldırısında zincirin Galata'da bağlı olduğu kule Haçlılar tarafından ele geçirilmiş ve zincir saf dışı bırakılmıştı. Bundan dolayı Doğu Romalılar kuleyi güçlendirdi ve etrafını surlarla çevirdi. 1453 yılındaki kuşatma için Doğu Roma donanması takviye edildi. Şubat 1453'te limandaki gemilerin kalması rica edildi fakat birçoğu şehirden kaçtı. Sonuç olarak 2 Nisan 1453'te Bartolomeo Soligo tarafından yaptırılan zincir Castellion ile Eufemios kuleleri arasında çekilerek Haliç kapatıldı ve zincirin arkasında Doğu Roma donanması nöbete başladı. Zincir halkaları aynı değildi. Kalınlıkları 1,9 ila 6,2 santim arasında değişebilmekteydi. Doğu Roma'nın bir başka savunma aracı ise Grejuva idi. Grejuva yani Rum ateşi suda sönmüyordu ve hem kara hem de deniz savaşlarında etkin şekilde kullanılacaktı. Fakat Doğu Roma başkenti mezhepsel iç sorunlarla uğraşmaktaydı. 1439 yılında Katolik Ortodoks kiliselerinin birleşmesi kabul edildi ve olaya Doğu Roma halkı tepki gösterdi. Bazı kaynaklar halkın Konstantinopolis'te Latin serpuşu görmektense Türk sarığı görmeye tercih ederim düşüncesini paylaştığını belirtmektedir. İmparator Konstantin'in Avrupalı devletlerden istediği yardımlar da mezhepsel sorunlar nedeniyle aksamaktaydı. Kuşatmadan önce Doğu Roma halkına moral aşılamak için önünde Meryem Ana resmi bulunan bir kafile İstanbul sokaklarında dualar eşliğinde ilerlemeye başladı. Resmin yere düşmesi ve ardından yağmur yağması sebebiyle Doğu Roma halkı endişelendi. Halk arasında olumsuz söylentiler dolaştı. Kuşatmadan önce ortalıkta dolaşan bazı kehanet söylentileri kentin düşeceği yönündeydi. Bunun da halk üzerinde olumsuz etki yaptığı düşünülmektedir. Kuşatma esnasında sıkıntı çekilmemesi için erzak, mühimmat depoları takviye edildi. Çeşitli ülkelerden gelen askerlerle muhafızların sayısı arttırıldı ve şehir surları güçlendirildi. Papalık tarafından 3 kadırga ile beraber 200 asker ve mühimmat gönderildi. 30 geminin ise sefer için hazırlanmakta olduğu bildirildi. Ocak 1453'te iki gemiyle beraber Cenevizli komutan Giovanni Giustiniani komutasındaki 700 askerle yardıma geldi. İmparator Konstantin tarafından Giovanni başkomutan olarak atandı. Muharebe Doğu Roma zaferiyle sonuçlanırsa Giovanni'ye Limni Adası verilecekti. Doğu Roma'nın savunma planında ana unsur İstanbul surlarıydı. İlk olarak 410-442 yılları arasında 1400 hektarlık alanı kapsayacak şekilde 19 kilometre uzunluğunda Konstantin surları inşa edilmişti. Nüfusun artmasına bağlı olarak İmparator II. Theodosius yaklaşık 1400 metre açığa yeni surlar inşa ettirdi. Bu surların yüksekliği 11 metre, genişliği ise 4,8 metreydi. Surlar tek sıradan oluşmuyordu. Ana surun 14,5 metre önünde 8 metre yükseklikte ön surlar bulunuyordu. Bu surların genişliği ise yarım ila 1,5 metre arasında değişmekteydi. Ön surların da önü tahminen binli yıllarda yapılan çalışmalarla 18 metre genişlikteki hendeklerle çevrilmişti. İstanbul surları sadece karadan gelebilecek taarruza karşı tasarlanmamıştı. Kentin deniz kıyısı da bütünüyle surlarla çevriliydi. Günümüzde Sarayburnu olarak bilinen bölge bütünüyle denizden izole edilmişti. 8,5 kilometre uzunluktaki deniz surları yine 2. Theodosius tarafından yaptırılmıştı. 36 kapısı, 101 kulesi ve 27 burcu bulunmaktaydı. Haliç kıyısını ören Galata surlarının yapımı ise 439'da başlamıştı. 5,2 kilometre uzunluğa sahip bu surlar 2 ila 3 metre genişlikteydi ve 20 kapısı, 172 kulesi bulunmaktaydı. Rum Ortodoks Patrikhanesi'nin bulunduğu yerde bir de iç kale bulunuyordu. 14. yüzyılda yaşanan Doğu Roma Ceneviz Savaşı sebebiyle Galata surlarının da önü hendeklerle çevrilmiştir. İstanbul'un su sistemi de geliştirilmişti.
Yaklaşık 250 kilometre uzaklıktaki Yıldız Dağları'ndan, civardaki derelerden kemerlerle su getirilmekteydi. Getirilen sular sarnıçlara aktarılmaktaydı. Osmanlı Sadrazamı Çandarlı Halil Paşa ile Zağanos Paşa'nın arasındaki anlaşmazlık kuşatmada da görülecek. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa kuşatmadan vazgeçilmesini, Zağanos Paşa ise tam tersine kuşatmanın sürdürülmesini isteyecekti. Tahttan indirilmesine sebep olduğu ve kuşatmayı uygun görmediği için Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa'nın Sultan II. Mehmet Han tarafından başlıca engel olarak algılandığı belirtilmektedir. İstanbul'un deniz bağlantısını tümüyle kesmek, kuşatma esnasında şehre herhangi bir yardımın gelmesini önlemek için Sultan II. Mehmet Han, Rumeli Hisarı'nın yapımını gerekli gördü. Konumu 1. Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısıydı. 1452 yılının Nisan ayında inşaat çalışmaları başladı. Hisarın yapımında 5 veya 6 bin işçinin çalıştığı belirtilmektedir. Sultan II. Mehmet Han inşaatla bizzat ilgileniyordu. Ağustos ayında inşaat bitti. Hisarın 13 burcu bulunmaktaydı. 3 büyük burcun üstü kurşun çatı ile örtüldü. 400 askerin ve Hisar'ın komutası Firuz Ağa'ya verildi. Rumeli Hisarı'nın inşası ve Boğaz trafiğinin kapatılması Doğu Roma İmparatorluğu'nu endişelendirmiştir. Askeri hazırlıklarda dönemine göre büyük topların yapımına başlandı. Şahi topu bunlardan biriydi. Yapımı 3 ay süren, çizimlerini Fatih Sultan Mehmet Han'ın önderliğinde Türk mühendislerin yaptığı topun dökümünü Doğu Romalıların daha önce sınır dışı ettiği ya da Doğu Roma zindanlarından lağımcılar tarafından kaçırılan Macar Urban adlı bir dökümcü yapmıştır. Bunun yanında döküm ustası olarak Cenevizli Donar Usta diye birinden de bahsedilir. Tek güllesi 550 kilogram civarındaydı ve topun uzunluğu 8, çevresi de 2,5 metreydi. Bu topun İstanbul'a götürülmesini Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa üstlendi. Osmanlı ordusunun mevcudu hakkında çeşitli düşünceler bulunmaktadır. Hammer'a göre 250 bin, Barbaro'ya göre 160 bin, Sfranzes ve Dukas'a göre 200 bin asker idi. Kuşatmada denizden destek vermesi için Osmanlı donanması da hazırlanmıştı. Baltaoğlu Süleyman Paşa'nın komutasına verilen filonun mevcudiyeti hakkında farklı düşünceler mevcuttur. Dukas 300, Iorios Francis ise 160 demektedir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.